Jüpiter, devasa fırtınaların, ölümcül radyasyonun ve büyüleyici güzelliğin yeri. Kütlesi o kadar büyük ki Güneş'in kendisini bile etkileyen bir güç merkezi. Jüpiter, Güneş sistemimizde en çok incelenen gök cisimlerinden biri haline geliyor. Güneş'e en uzak 5. gezegen hakkında bilinmesi gereken çok şey var. Ona özgü kırmızı renge ne sebep oluyor? Neyden oluşuyor? Gizemli bulutlarının altında ne yatıyor? Büyük kırmızı leke hakkında ne biliyoruz? Jüpiter, Güneş sistemimizi korumada hayati bir rol oynuyor ve artık onun gizemlerine dalma zamanı. Güneş'e en uzak 5. gezegen olan Jüpiter, asteroid kuşağının kenarında yer alır ve Mars ile Satürn'ün yörüngeleri arasında bulunur. Güneş'ten ortalama 778 milyon kilometre yani 5.2 astronomik birim uzaklıktadır ve Güneş etrafındaki bir turunu 12 dünya yılında tamamlar. Gezegenin eksen eğikliği çok küçüktür. Yalnızca 3 derece. Bu da Dünya ve Mars'ın aksine Jüpiter'in mevsim değişiklikleri yaşamadığı anlamına gelir. Satürn gibi ekvator yarıçapı kutuplardan daha büyüktür. Jüpiter devasa bir gezegendir. Güneş sistemindeki en büyük gezegen. Kütlesi o kadar büyüktür ki Güneş'in kütlesinin binde biri kadardır. Bu az gibi görünebilir ama Güneş'in Güneş sistemindeki toplam kütlenin %99.86'sını içerdiğini düşünürsek Jüpiter neredeyse geri kalan her şeyi oluşturuyor diyebiliriz. Kütlesi diğer tüm gezegenlerin toplam kütlesinin 2,5 katıdır ve bu ilginç bir olguyu beraberinde getiriyor. Jüpiter ile Güneş arasındaki kütle merkezi yani barycenter Güneş'in yüzeyinin dışında 1.068 Güneş yarıçapı uzaklıkta bulunur. Bir cismin başka bir cisim etrafında döndüğünü düşündüğümüzde genellikle küçük olanın büyük olanı hiç etkilemediğini sanırız. Çünkü çoğu zaman etkisi önemsizdir. Örneğin Uluslararası Uzay İstasyonu'nun Dünya etrafında dönmesi gibi ya da Merkür'ün Güneş etrafındaki yörüngesi gibi. Ama yine de etkileşim vardır. Barycenter bu iki cismin ortak çekim merkezi ya da her ikisinin etrafında döndüğü noktadır. Jüpiter'in Güneş'ten olan uzaklığı ve kütlesi öyle büyüktür ki bu etki artık ihmal edilemez. Jüpiter Güneş etrafında dolanırken Güneş de küçük bir dans yapar. Her ikisi bu ortak barycenter etrafında döner ve bu barycenter Güneş'in yüzeyinin dışında bir yerdedir. Bu ilkeyi bir örnekle göstereyim. Eğer bir uca ağır bir cisim, diğer uca hafif bir cisim bağladığım uzun bir çubuğu alırsam bu çubuğun dengede durması için ağırlık merkezini bulmam gerekir. Gördüğünüz gibi ağırlık merkezi daha ağır olan cisme daha yakındır. İşte bunu Güneş ve Jüpiter olarak düşünün. Çubukta kütle çekimi olsun. Böylece barycenter'ın nasıl çalıştığını daha iyi anlayacaksınız. Jüpiter, Güneş sistemindeki en büyük kütleli gezegen olsa da en yoğun olanı değildir. En büyük kütleli çünkü en büyük hacme sahip. Neptün, Jüpiter ile aynı boyutta olsaydı en büyük kütleli gezegen o olurdu. Ve eğer Jüpiter Dünya boyutunda olsaydı Dünya ondan 4 kat daha ağır olurdu. Ancak şu anki haliyle Jüpiter'in çapı Dünya'nın 11 katı. Toplam kütlesi ise 318 katı.
Bildiğimiz üzere kütle yerçekimini etkiler. Bu da Jüpiter'in yüzeyde Dünya'nınkinin iki katından fazla, yani 2.528 G kadar yerçekimine sahip olduğu anlamına gelir. Jüpiter'in yerçekimi Güneş sistemindeki tüm gezegenleri bir şekilde etkiler. O kadar güçlüdür ki asteroidleri parçalayabilir ve en az 67 uyduyu yörüngesine alabilir. Bazı bilim insanlarına göre Jüpiter antik çağlarda pek çok gök cismini yok etmiş ve başka gezegenlerin oluşumunu engellemiştir. Bunun özel bir örneği Vesta'dır. Bilim insanları ayrıca Jüpiter'in yer çekiminin Merkür'ün zaten eliptik olan yörüngesini o kadar fazla etkilediğini düşünüyor ki birkaç milyar yıl içinde Merkür Güneş'e çarpabilir ya da Güneş sisteminden fırlatılabilir. Ancak şu anda Jüpiter iç gezegenlerin kahramanı olabilir. Eğer Jüpiter kozmik bir elektrik süpürgesi gibi davranmasaydı uzun dönemli kuyruklu yıldızlar gibi tehlikeli cisimleri içine çekmeyecek ya da onların yörüngelerini değiştirip Güneş sisteminden atmıyor olacaktı. Jüpiter Güneş'ten 5 kat daha uzakta. 5. gezegen. Yine de gece gökyüzünde Ay ve Venüs'ten sonra en parlak 3. cisim olabilir. Ne kadar parlak olduğunu göstermek istiyorum. Sıradan bir el kamerasıyla bile Jüpiter'i gece gökyüzünde kolayca görebiliriz. Maksimum görünen parlaklığı -2.94 kadardır ve bu seviyede gölge bile oluşturabilir. Gökyüzünde bu kadar dikkat çekici olması onu amatör astronomlar için harika bir hedef yapıyor. Peki bu meşhur desenleri ne oluşturuyor? Bulut tabakası sadece yaklaşık 50 kilometre kalınlığındadır ve Satürn'deki gibi amonyak kristalleri içerir. Ancak renklenme Jüpiter'in derinliklerinden yükselen ve ısının bileşiklerinden gelir. Bu bileşiklere kromoforlar denir ve Güneş'ten gelen UV ışığıyla etkileşime girdiklerinde bu etkileyici çok renkli şeritleri oluştururlar. Bu başlı başına bir döngüdür ve Jüpiter'in yüzeyi zamanla dramatik biçimde değişebilir. Renkler değişse bile bu bantların enlemleri sabittir ve bu sayede tanımlayıcı adlar verilmiştir. Ancak zaman içinde genişlikleri değişebilir. Bu bantların kesiştiği yerlerde çok sayıda fırtına ve türbülans oluşur ve bu da Jüpiter'in çok meşhur büyük kırmızı lekesinin motorudur. Bu fırtına devasa boyuttadır. Dünya çapı kolayca içine sığabilir. 17. yüzyıldan beri biliniyor ve o zamandan beri var. Kalıcı bir özellik olabilir ama ilginçtir, gözlemlenmeye başladığından beri küçülmüştür. Kırmızımsı renginin nedeni tam olarak bilinmiyor ve bu lekenin rengi tuğla kırmızısından neredeyse beyaza kadar değişebilir. Son teoriye göre bu renklenme Güneşin UV ışınlarının kimyasal bileşikleri parçalamasıyla oluşur. Tıpkı gezegenin geri kalanındaki süreç gibi. Bu fırtına atmosferin çevresindeki bulutlardan çok daha yükseğinde yer alıyor ve bu sayede güneş ışığıyla daha fazla etkileşime giriyor ve bu da renginin neden daha yoğun göründüğünü açıklıyor olabilir. Ama Jüpiter'de yalnızca bu fırtına bilimsel olarak ilgi çekici değil. Red Spot Junior olarak bilinen başka bir fırtına 1998 ile 2000 yılları arasında 3 fırtınanın birleşmesiyle oluştu.
Ve şu ana dek büyük komşusundan etkilenmeden varlığını sürdürüyor. Görünür bir gezegen özelliği haline geldi ve eğer büyük kırmızı lekenin içinden geçen başka bir fırtına gibi kaderle karşılaşmazsa birkaç yüzyıl daha sürebilir. Peki Jüpiter neyden oluşuyor? Tıpkı Satürn gibi atmosferin altında gaz halinde. Sonra sıvı, ardından metalik formda hidrojen bulunur. Gezegenin içine indikçe basınç muazzam şekilde artar. Aşırı basınç altında hidrojen metal gibi davranır. En altında ise buzdan ya da kayadan oluşan bir çekirdek bulunabilir. Dünyada Jüpiter'deki gibi aşırı basınçları yeniden oluşturamadığımız için bu malzemelerin çekirdekteki davranışlarını tam olarak bilmiyoruz. Yaklaşık %90'ı hidrojen, %10'u helyum ve eser miktarda metan, amonyak ve başka bileşikler içerdiği düşünülüyor. Jüpiter çok hızlı döner. Güneş sistemindeki en hızlı dönen gezegendir. Bir dönüşünü yalnızca 10 saatte tamamlar. Ancak katı olmadığı için her bölgesi aynı hızda dönmez. Kutuplardaki dönüş ekvatora göre 5 dakika daha uzun sürer. Peki Jüpiter bu kadar büyük olmasına rağmen neden bir yıldız değil? O kadar büyük hem de yanıcı hidrojenle dolu. Biri çakmak atsa yanmaz mıydı? Ama yıldızlar öyle çalışmaz. Ayrıca Jüpiter'de yanma için gerekli olan oksijen neredeyse hiç yok. Yıldızlar aşırı basınç altında çekirdeklerinde nükleer füzyonla ısı üretirler. Günümüzdeki bilgilerimize göre Jüpiter'in bir yıldız olabilmesi için şimdiki kütlesinin yaklaşık 75 katı daha büyük olması gerekirdi. Yine de hacmi en küçük kırmızı cücelere oldukça yakındır. Bu fotoğraflarda fark etmiş olabilirsiniz. Jüpiter'in de halkaları var. Satürn'ünkiler kadar gösterişli değil ama 4 halkası bulunur. Ana halka çok incedir ama oldukça parlaktır. Diğerleri ise çok geniş ama son derece sönüktür. Ana halka yaklaşık 6500 kilometre genişliğindedir ve fark edilebilecek tek özelliği Metis çentiği olarak bilinen yapıdır. Jüpiter hakkında dikkat edilmesi gereken başka bir şey ise inanılmaz derecede güçlü manyetosferidir. Dünyanınkinden 14 kat daha güçlüdür ve bu gücünü gezegenin sıvı metalik hidrojen çekirdeğinden alır. Bu, Güneş'teki güneş lekeleri dışında Güneş sistemindeki en güçlü manyetik alandır. Bu durumun ilgi çekici birkaç nedeni var. Birincisi, manyetosferler güneş rüzgarını gezegenin kutuplarına yönlendirir ve bu muhteşem kutup ışıklarını üretir. İkincisi, Jüpiter'in en büyük 4 uydusu bu manyetosferin içinde döner. Bu da onların kendi manyetik alanlarına ihtiyaç duymadığı anlamına gelir. Ancak bu radyasyondan korunacakları anlamına gelmez. Jüpiter çevresinde güçlü bir radyasyon kuşağına sahiptir. Bu kuşak içinden geçen her uzay aracını neredeyse felç etmiştir. Jüpiter'e en yakın büyük uydu olan Io bu radyasyon kuşağının tam ortasından geçer ve yüzeyinde günde 3600 rem radyasyon alır. Karşılaştırmak gerekirse bu kadar radyasyona maruz kalan bir insan 4 saat içinde hayatını kaybederdi. Yani çok da yaşanılası bir yer sayılmaz. Jüpiter'in uydularına gelecek olursak onları başka bir videoya saklıyorum. Ve son olarak Jüpiter'i kızılötesiyle görün.
Gezegenin muazzam boyutu ve gücünü gösteren bu görüntüde alt kısımdaki nokta uzaydan gelen bir cismin çarpmasıdır. Eğer bu cisim dünyaya çarpsaydı gezegenimizi bildiğimiz haliyle yok edebilirdi. Jüpiter'in orada oluşuna gerçekten şükredebilirsiniz. Sadece güzelliğiyle değil, birçok yönden Güneş sistemimiz için paha biçilemez bir koruyucudur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Jüpiter hakkında daha önce bilmediğiniz bir şey öğrendiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. Ve başladığımız bu gezegenler serisinde sıradaki hangi gezegen olmak istediğini de yorumlarda lütfen belirtin. Her zamanki gibi sizinle birlikte öğrenmek güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.